Arkadaşlar bugün video çekiyoruz. Maça girerken başlatmış olabilirim. Klans, yeni Clancy aldım bu arada. Hem kupa kasıyorum. Bu videoda bayağı bir misafirlikteyiz. O yüzden internet zor çekiyor olabilir. Bu benim suçum değil. Bilin. Ben suçlu değilim. Ben suçlamayın. Ben suçlu değilim. Polisler beni yakalamaz. Ben suçlu değilim. Ben suçlu değilim. Ee, işte kupa kasıyoruz. Bugün ben biraz kasmış olabilirim. Sonradan da yayını açmış olabilirim birazcık. Oh, abone no. No football for you. Daha bir. Neyse. Devam edelim. Oy, yanlışlıkla çıkacaktım. dokuz kazanma serisine kadar kastım. Devam ediyorum. Clancy'nin kostümünü alacağım ama kostümünü alamıyorum da. Neyse. Bu arada em, elmasım yok. On elmasım falan var ama şey, siz boş verin, nasıl alacağım. Para yatırarak almayacağım. Bunu bilin. Ben paracı değilim. Elon Musk değilim ben. Bunu bil bilmenizi istiyorum. Ay, adam burada. Adam çok vuruyor hocam. Hocam bu bana vuruyor. Dersteyiz ama hocam bu bana tüf tüfle vuruyor. Ya hocam ya. Kağıt atıp beni öldürdüler. Hocam. Vallahi öyle bir kaydılar ki bana. Öldüm, yeniden doğdum. Bak bu, bu ördek öldürdü beni. Şu ördek öldürdü, bir de kalp atıyor. Beni öldürdü diye. Uf uf uf. Hocam. Sağ ol. Sağ ol kanka. Sağ ol. Sağ ol kanka. Sağ ol. Sağ ol kanka. Sağ ol beni koruduğun için kanka. Oh, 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 oh. Hocam. Abone olun. Hayır, bir kez vursaydım ölüyordum. Bir kez vursaydım ölüyordum.
Siz beni sinirlendireceksiniz illa değil mi? Ya misafirlikteyiz ama çekmiyor. Oh. Nasıl da haçtım ama ucu ucuna. Yes. Classy. Classy. Artı bir. Artı bir ne yapayım? Hocam ben onları.
On dakikaya çıkalım.
Yuhu. Classy. Glan glan glassy.
Yok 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 yok. Oğlum. Ne yapıyorsun? Şarjım az, şarjım az. Tamam, şarjım az.
Arkadaşlar devam ediyoruz. O sesi aldırış etmeyin. Yoksa sizi aldırış ederim. Alkışlarım. Böyle bir şey işte. Bir şey bir şey. Bir şey bir şey. Yorumlara kaç yaşındasınız yazın. Ben mesela sekiz yaşına girdim bu. Adama nasıl da soğanla vurdu. Gel buraya. Gel. Gel. Yes, karota. Karota gol attı. Karate. Ben de bir gol atayım. Karate'nin karate attı. Ben de bir gol attım ve maç bitti. Bu kadar hızlı olacağını düşünmemiştim. Bayağı bir hızlı oldu. Devam ediyoruz. Du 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 du. Adam bana can verdin de, boşuna erdin de, boşuna verdin de, hiçbir şeye verdin de, hiçbir şeye uğruna verdin de. Hop bom abanım. Ay ya alt tarafı bu.
Bum bum. Bum. Yarısını doldurmuş. Oh, ya hala. Nasıl hoş? Nasıl hoş? Sağ ol abicim. Sağ ol abicim. Abicim verdiğinde ölmem ha. Şansıma bak. Ya keşke ultini kullanmasaydın diyorum. Hayır hayır ölmeyeceğim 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 ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Hayır. Hayır. Adamdan neden Sprout aldı? Öldürdüm aman tanrım. Oh, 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 vur vur vur. Ya vur. Ya vur. Adam önünde. Vursana. Clancy vurur musun? Vurur musun kendi kendine? Siz hiçbir şey duymuyorsunuz. Mikrofonu kapattım. Oy. Kırıldı galiba. Cidden kırıldı mı lan? Yataktayım da. Arka ayağımın orada bir tane şey var. Onu istedim. Kırıldı mı? Yok, kırılmamış. Ama hala ses yok. Yataktayım. Ve düşmemek için şey var. Ee, o kırıldı sandım. Cırt diye ses. Yani duymuşsunuzdur. Sağ ol abicim. Sağ ol abicim. At. Ya. Bak ilk bir kez bir tane adama verdim. O, ona verdiğim için pişman oldum. Atmadı. Yine aynısını neden yaşamak zorundayım? Bir de aynısını yaşamak istemiyorum derken gol attık ve maçı bitirdik. Son bir maç sonra video biter. Yani ben de kaçar. Aha karşıda da Clancy var. Artık vakti geldi. Baba pro vakti geldi. Baba pro, baba pro, baba pro. Adam kaç seviye benden düşük mü onu görmem lazım.
Don o abone no. Ya hocam. Hatta öldürürsün hatta. Hayır vermemeliydim hatta. Onu kıramazsınız. Bunun için o kadar uğraştım. Kazanma serisi için o kadar uğraştım. Bunu mahvedemezsiniz. Mahvedemeyeceksiniz. Hayır. Mahvedecekler. Nice, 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 nice. Hadi golü at. Ya abi ne yapıyorsun? Oh oh abone no. Bom bom is is Oh oh abone no. Aa, vurar mısın? Vurar mısın artık, vurar mısın? Vurur musun artık, vurur musun? Oh oh iyi iyi, çok iyi vurdun. Çok iyi vurdun. Ama hiçbir şey yaramadı bu. Ha bizimkinin önü kapalıymış şey. Açık sandım. Labirentin önü. Labirentin önü, labirent. Ya hadi. Kaybetmek istemiyorum. O kadar uğraştım. O kadar uğraştım. Karşıdaki gelen daha iyiymiş. Daha iyi mi, daha iyi mi oynuyor? Ne bileyim ben. Hayır, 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 hayır. Ah. Kaybetmeyeceğiz bu maçı. Kaybedemeyiz. Kaybedebilirmişiz. Hadi gol atın. Gol atın. Gol atın. Hayır. Kazanma serimin hepsi boşa gitti. Bu video burada bu kadar. O kadar üzülmeye değmez. yüz yirmi iki kupa. Kupa kastım ama boşuna kaldım. Bu videodan bu